Herkese selamlar, ben Emre. Bugün Kotlin'de inline, crossinline ve noinline kavramlarını ele alacağız. Şimdi bu inline, e, noinline, crossinline kavramlarına geçmeden önce bizim bir lambda expression kavramını önce bir oturtmamız lazım. Lambda expression'lar arkadaşlar anonymous function'lardır. Hemen bir tane örnek vererek başlamak istiyorum ben. Square diye bir tane anonymous function oluşturacağım. Lambda expression aslında. İşte biz de bir tane integer değeri alsın ve bize bir string dönsün diyeceğim. E, argument name vermek e, okuyu, okumayı daha da basitleştirecektir. O yüzden ben buraya number deyip eklemek istiyorum integer'a. Şu an fark ettiyseniz e, içeri bir integer alıyor. Bu integer'ı da ben yine okuması daha güzel olsun diye number olarak içeri yazıyorum. Şimdi ben return edeceğim şey aslında bir string. Bunu gelin return edelim. Şöyle yazalım. Result eşittir şu anki number'ın karesini alsın. Hatta şöyle çarpı çarpı yazalım. Bu result'ı da şöyle bir formatta döndürelim. İşte ne diyelim? Diyelim ki number sanki bir çarpma işlemi yapıyormuş gibi, çarpım tablosu gibi yazdıralım şuraya. Şuraya da result'ı döndüreyim. Şimdi gelin bunu yazdıralım. Ee, val diyeyim, result diyeyim, square deyip aslında bu invoke ile şunu yazmak aynı şey. Ben direkt bunu yazacağım. Ee, bu daha basit geliyor bana. İşte içine ben beş vereyim. Bu result'ın aslında tipi nedir arkadaşlar? String'tir. Burada verdiğim return type string'tir. Gelip bunu ben println'le bastırırsam result yazalım. Beklediğim sonuç ne aslında? beş yıldız beş eşittir yirmi beş. Hemen bakıyoruz. Derlendi. Evet, beklediğim şey bu. Tamamdır. Şimdi lambda expression hakkında ufak bir bilgimiz var. Aslında bunlar anonymous function'lardır. Bir body'si var. Hatta bunu biraz daha böyle abartarak yazacağım ben. Bunlar aslında arkadaşlar bir class desem ben buna. Bunu da square diye bir e, ad vereyim. Bu square aslında şundan implement olsa, içine integer alan ve string dönen bir class olsa. Bakın beni uyarıyor. Diyor ki benim invoke metodum var. Bunu implement etmen lazım. Ettim. Gelip ben bunu alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ee, şuradaki number'ı sadece şuraya versin. Aslında bu şu anki işlemin birebir aynısı diyebilirim ben. Bakın geliyorum, bir tane nesnesini oluşturacağım. Normalde ben burada result'ı e, direkt square'dan çağırmıştım ya. Bu sefer gelin büyük square'dan çağıralım. Bunun Invoke edeceğim bakın yine. Ya da e, bunu burada tabii böyle yazamıyorum. Çünkü bir fonksiyon bu. Benim bunu bir şekilde artık invoke etmem lazım. beşi yazarsam aynı sonucu aldığımı göreceksiniz. Bakın, aynı sonucu aldım. Burada neyi gördük aslında? Bu işlemle bu işlem birbirinin çok benzeridir. Ben aslında her lambda expression için bir class yaratmaktansa bu şekilde direkt kullanabilirim. Bu sadece aklınızda kalsın. Aslında bunlar anonymous function'lardır ve invoke metodunu override etmek, implement etmek aslında zorundadırlar. Şimdi ben bunu geri sileyim. Eski örneğimizden devam edelim. Şimdi arkadaşlar, higher order function'ları da öğrenmemiz gerekiyor. Higher order function nedir? Aslında parametre olarak bir function alan ya da dışarı bir function veren fonksiyonlardır. Hemen bir tane örnek vermek istiyorum ben. Ee, fun higher order fun diye bir tane yaptım. Bu higher order function benden bir e, parametre olarak bir function alsın. Anonymous bir function ya da lambda expression alsın diyelim hatta. Lambda expression alsın. Adı ne olsun? Şimdilik lambda diyeceğim ben buna. Bunun tipi de ne olsun? İşte bir şey almasın. Unit dönsün. Şunu da şöyle yazalım. Şimdi ben geleceğim. Şuraya bir println ile öncelikle şey yazdırmak istiyorum. İşte higher order function started. Sonra geliyorum. Benim lambda fonksiyonumu hem invoke edebilirim hem şöyle yazabilirim. Ben böyle yazmayı tercih ediyorum. Sonra println'le bu higher order function ended diyeceğim. Tabii bunu string yapalım. Tamamdır. Şimdi ben bunu çağırmak istiyorum. Bunu sileyim. Nasıl çağırırım? Direkt bir fonksiyon çağırır gibi. Fark ettiyseniz lambda expression'lar aslında süslü parantezlerle direkt kullanılabiliyor. Elinizde birden çok parametre varsa e, bu lambda expression'ı sona doğru yazarsanız okuması daha da basit olacak. Çünkü fonksiyonunuzun sonuna direkt aslında süslü parantez koymuş olacaksınız. Şimdi bu lambda expression'ın içine ben ne yazarsam, yani buraya ne yazarsam aşağıda derlenecek. Ben gelin buraya println'le lambda expression yazdıracağım. Expression olsun. Bir yazdıralım bakalım. Ne görmem gerekiyor? Hemen onu şuradan çıktıdan bakarak yorumlayalım. Aslında nedir arkadaşlar? Öncelikle bu fonksiyonun içine bir girecek. İçine girdi. Ne var önce? Higher order function started. Aynen öyle. Sonra diyor ki bu lambda, yani bana dışarıdan gelen bu e, lambda expression'ı çalıştır. Lambda expression içi neresi? Burası. Yani lambda expression'ın yazdırmasını bekliyorum. Aynen öyle. Bunu çalıştırdı. Sonra println'le end etti. Çok güzel. Şimdi buraya kadar hiçbir sorun yok. Muhtemelen bunu çok yapmışızdır. Ben show Kotlin byte Kod diyeceğim. Ve bunu bir bakalım ne oluyor. Şuraya bir gireyim. Bakın, şunu göstermek istiyorum. Public final invoke diye bir tane aslında bizim neyimiz var? Fonksiyonumuz var. Bu ekstra oluşan bir fonksiyondur. Bu invoke edilebilir anonymous bir fonksiyondur. Aslında bu bir object'tir. Yani ben bir tane nesne üretmiş oluyorum. Bu cebimizde kalsın. Şimdi ben gelir eğer bu higher order fonksiyonumun başına inline keyword'ü eklersem ne olur? Bakın. Inline keyword'ünü ekledim. Hemen geliyorum show Kotlin bytecode'a. Az önce invoke diye bir fonksiyonum, bir metodum vardı değil mi? Bir fonksiyonum vardı daha doğrusu. Bakın, şu an yok. Çok güzel. Şimdi burada biz ne kazandık inline ekleyerek? Arkadaşlar, inline keyword'ü bizim e, lambda expression'larını aslında e, kod derlenirken gider içindekini direkt aşağı kopyalarmış gibi çalıştırır. Ne demeye çalışıyorum? Aslında şu an buradaki fonksiyon e, tam olarak şöyle çalışıyor. Bunu alıyor derleyici, gelip buraya yapıştırıyor. Tam olarak bunu yapıyor arkadaşlar. Higher order function'larda inline keyword'ünü kullanırsanız sizin e, lambda expression'larınız içeri direkt yazılırmış gibi çalıştırılır. Bu bize ne kazandırır? Aslında ekstra bir obje üretmemizi, obje üretmememizi, evet, e, ve bunu dolayısıyla invoke etmememizi sağlar. Bu bizim için bir performans kazancıdır. Memory'den de ekstra bir e, obje oluşturmayacağı için, bir nesne create etmeyeceği için bu bize yine memory'den de bir kazançtır. Bu aklımızda kalsın. Şimdi inline kavramını bu şekilde gördük. Ben show Kotlin bytecode'u şu anlık kapatayım. Şimdi inline koymadan önce bu inline'ı anlattım ama bunun biraz daha detayı var. Onu da vermek istiyorum ben. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Ben println'i yazdırdım ve geldim buraya return yazdım. Ben buraya return yazabilir miyim? Bakın, yazamam. Çok güzel. Return is not allowed here diye bir uyarı alacaksınız. Çünkü sizin lambda expression'larınız default olarak bir yerin return edemez. Sizin bunu bir şekilde etiketlemeniz lazım. Gelip buraya aslında e, higher order function yazarsanız return edecek. Şimdi bu return etme nasıl çalışıyor, onu da göstermek istiyorum ben. Ben bunu alıyorum, kopyalıyorum. Ve buraya şey yazacağım ben. E, program end diyeceğim. Şimdi buraya return yazdım ama bakayım bu benim bir işime yarıyor mu? Ben bunu direkt derleyeyim.
Bakalım ne çıkacak. Bakın, buradaki return aslında ne yaptı? Buradaki fonksiyonu sadece return etti. Şimdi ben bunu sildim. Buraya inline keyword'ünü ekledim. Ben bunu çalıştırırsam arkadaşlar ne görmem gerekiyor? Mesela şu güzel bir soru. Ben burada inline keyword'ünü ekleyerek e, çıktımın ne olması gerektiğini tahmin edebiliyor muyum? Bakalım kimler doğru tahmin etti. Ben bunu çalıştırdığımda, evet, bakın çıktığımıza bakın, sadece iki satır. Ne bu çıktılar? Birincisi higher order function içerisine girdi. Yapması gereken neydi? Println'le şunu yazdırmak. Yazdırdı. Higher order function started. Güzel. Sonra dedi ki lambda expression'ı invoke et. Lambda expression içinde ne var? Aslında bir println'le lambda expression yazıyor. Ardından return ediyor. Bu return ne yaptı arkadaşlar? Aslında higher order function'ın da üstüne, yani bunun bu higher order function altındaki hiçbir kodu çalıştırmayacak şekilde, yani bu şekilde return etti aslında. Biz ne dedik arkadaşlar? Inline gelir, içinde bulunan lambda expression'ı içeri direkt kopyalarmış gibi çalıştırır. Yani bu fonksiyon aslında nasıl çalışmış? Ben bunu alayım, kopyalayayım şuraya. Ben bunu buraya yapıştırırsam ne olur? Bakın, sadece bunu ve bunu yazdırmasını beklerim. Aşağı inmesini beklemem. Şöyle düşünün. Bu fonksiyonun içi de şurası ya. Bunu da alıp buraya yapıştırırsam ne olur? Aslında bakın, bunu bunu yazıp return eder. Inline işte bunu sağlıyor. Şimdi sadece şey diyebilirsiniz. Ben higher order function'ımın aslında devam etmesini istiyorum. O zaman gelir şuraya higher order function'a verirseniz aslında neyi sağlamış olurum ben burada? Higher order function işini yapmaya devam etsin. Yani tekrar gelsin, bunu yazdırsın, lambda expression'ımı çağırsın. Ben buraya return yazmam aslında e, işini yapmaya devam et demek oluyor. Ve gidip yine higher order function end yazdırıyor. En sonunda da burayı bu şekilde yazdırıyor. Çok güzel. Inline'ın e, şu ana kadar bu şekilde detaylarını görmüş olduk. Şimdi ben şunu eklemek istiyorum. Gelip ben buraya, mesela şurası return ya. Cross inline eklersem ne olur? Cross, cross, bir de yazamadım. Cross inline eklersem ne olur? Bakın, cross inline eklediğim an bana ne diyor? Diyor ki, altını kırmızı çizerek diyor ki sen burada return koyamazsın. Bunu böyle yazmak zorundasın. Şimdi ben bunu bir çalıştırayım. Bakalım ne gelecek.
Cross inline'ı yazdırdım. Aslında benim buraya cross inline koymam ile ben şunu garanti altına almış oluyorum arkadaşlar. Benim lambda expression'ım hiçbir şekilde return edemeyecek. Dolayısıyla bu fonksiyon, yani daha doğrusu bu lambda expression return edemeyeceği için altındaki kod satırının da ben çalışacağını garanti etmiş oluyorum. Bakın zaten gördüğünüz gibi e, çalıştırdığımda gidip bana burayı yazdırdı, sonra burayı yazdırdı. Burada dolayısıyla bunun altındakini de çalıştırmış oldu. Çok güzel. Cross inline'ı da anlamış olduk. Ne diyor aslında cross inline? Return edemezsin. Benim fonksiyonlarım çalışmaya devam edecek. Bu kadar basit. Şimdi ben bunu kaldırdım. Buraya geldim. Noinline dedim. Zaten noinline deyince e, burada zaten izin vermeyecek. Yine tekrar izin vermeyecek ama ekstra olarak şunu diyecek. Diyecek ki sen burada inline modifier'ını kullanıyorsun ama bu bir katkı sağlamayacak. Neden? Önce bir çalıştıralım. Görelim. Şimdi program çalışmasını beklediğimiz gibi çalıştı. Show Kotlin bytecode diyeceğim ben. Bir merak ettim. Acaba arka planda neler oldu? Gelip buraya bakarsam aslında tekrar invoke olan e, o anonymous function aslında bir objemin oluştuğunu görüyorum. Dolayısıyla noinline ne yapıyor arkadaşlar? Benim için herhangi bir e, performans kazancı sağlamıyor. Peki ben bunu e, daha doğrusu inline'ı, cross inline'ı, no inline'ı nerede kullanabilirim? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle öneriyorlar. Eğer sizin fonksiyonlarınız küçükse e, ve bir loop içerisinde değilse, bir atıyorum for each içerisinde siz lambda expression'ı kullanırsanız aslında bu sizin için bir kazanç değil, kayıp olur. Neden? Çünkü alacak oradaki kod bloklarını sürekli e, kopyalayarak içeri yazacak. E, düşünün ki sizin loop'unuz e, üç yüz, beş yüz ya da ne bileyim bir sürü olabiliyor. E, ne olacak aslında? Ben bir yerden kazanmaya çalışırken aslında sağlam bir e, kayba gitmiş olacağım. O yüzden loop'lar içerisinde kullanılmasını tavsiye etmiyorlar. E, cross inline zaten dediğim gibi eğer mecbursa e, bir yerlerin return etmeden devam etmesine, yani siz o yazılımı, o programı orada durdurmak istemiyorsanız o cross inline keyword'unu eklemeniz gerekiyor. Noinline dediğim gibi zaten e, noinline yazmak demek aslında oradaki kod bloğunu e, bana gidip sen obje oluştur, ben bunu biliyorum demek oluyor. Bu bana... Şimdi ben şöyle bir örnek yazmak istiyorum arkadaşlar. Elimizde bir e, liste olsun. Bu listenin içerisine ben for each ile gezmek istiyorum. Gelip for each ile gezelim. Normalde ben bunu gezeyim. Direkt içindeki sayıyı yazdırayım. Beklentim nedir? Direkt bir, iki, üç, dörtü yazdırsın. Hemen bakıyorum. Evet, bir, iki, üç, dördü yazdırdı. Sıkıntı yok. Şimdi ben buraya bir if condition eklemek istiyorum. Diyorum ki sayım eğer üçe eşitse burayı return et. Şimdi buradaki return nasıl çalışacak? Buraya da bir tane println'le aslında e, program end diyeceğim.
Buradaki return ne yapacak arkadaşlar? Bakın, burada return'e izin verdi. Aslında ben bunu gelin for each'in içine bakarak size tekrar göstermek istiyorum. Aslında bakın, for each bir inline function'dır. Dolayısıyla burada return demek aslında buradaki kod satırının çalışmayacağını gösterir. Bakın, çalıştırıyorum. It yani şu anki benim değerim üçe geldiğinde artık println'de yazdırmıyor. Burayı da komple return ediyor. Ben bundan kaçınmak istersem ne yazacağım? Buraya for each yazacağım ama şunu da biliyorum. Ben buraya for each yazarsam ne olacak? Bakın, gelin yazdıralım. For each yazarsam ne olacak? Az önce yazdırmıştık. Ne oldu aslında? biri ikiyi yazdırdığı bir sonrakine geçti. Dolayısıyla for each'teki return, yani return for each, aslında Java'da continue ve break kavramları vardı. Buradaki continue'nun aynısı oluyor. Şey diyor olabilirsiniz, işte ben bu for each'i yazdırayım ama e, bu for each'te üçe geldiğinde artık bu döngü devam etmesin. Yani hem bu döngüden çıksın hem altındaki de yazdırılsın. Böyle şeylerde aslında gelip e, şunu yazabilirsiniz. Run dersiniz. Buraya bir etiket vermeniz gerekiyor. Ben buraya label diyeceğim direkt. Label deyip gelip şunu ben yazdıracağım. İçine yapıştıracağım. Buraya da label'ı dönersem bu sefer beklentim şu olacak. Ben bir, iki, üç, üçü yazdıracağımda aslında label'a direkt döneceği için program end olacak. Dolayısıyla benim beklentim burada biri ikiyi yazdırdıktan sonra direkt program end demesi. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. For each'lerde buna dikkat edin. Bugün inline, crossinline ve noinline tarafında aslında arka planda neler döndüğünü gördük. For each kullanırken buna dikkat etmemiz gerektiğini, daha doğrusu inline keyword olan yerlerde buna dikkat etmemiz gerektiğini gördük. Bunların aslında birer nesne oluşturduğunu, aslında benim her bir lambda expression'ım arka planda bir nesne oluşturuyor, onu gördük. Inline keyword'ünü kullanarak aslında küçük kod bloklarımı ben bu şekilde daha performanslı hale getirebilirim. Onu gördük deyip ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.